Tepebaşı ilçesi Ömerağa Mahallesi'nde yaşayan 85 yaşındaki Kadir Özdemir, 26 Kasım'da evinde rahatsızlandı.
Kendisi kayınpederim olur. Müdahale anında yanındaydım. Kalbi durdu. Daha sonra yüzüne soğuk su serptik. Soğuk su serpince kendine geldi zaten. Biz de o arada ambulansı çağırdık.
Ailesinin 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayarak ambulans istemesi üzerine harekete geçen ekipler 3,5 dakikada adrese intikal etti.
Bunlar da sağ olsunlar hemen geldiler. 2 dakika sürmedi. Onlar gelir gelmez babam bir daha gitti. Soluk gitti, nefes gitti. Bir dakika gelmedi. Biz umudu kestik. Hatta kelime-i şehadet getirdik. Dedik gidiyor herhalde.
Sağlık ekiplerinin evdeki ilk müdahalesi esnasında kalbi duran Özdemir, uygulanan 15 dakikalık kalp masajıyla hayata tutundu.
Amcayı hızlı bir şekilde yatırıp kalp masajına başladık. Amcanın gözünün açıldığını gördük. Duyuyorum. <laughs> Beni duyuyor musunuz diye sormuştum. Duyuyorum cevabını verdi. Nabzını da toparladıktan sonra hastayı kontrol amaçlı hastaneye sevk ettik.
Solunum ve kalp ritmi normale dönen Özdemir, ambulansla Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Biz seninle beraber gittik.
Hastanede tedavi altına alınan Özdemir, yapılan kontrollerinin ardından aynı gün taburcu edildi. Vakaya ulaşma süresi olarak ülke ortalamasının üstünde bir başarı sağlayan Eskişehir 112 Acil Servis ekiplerinin müdahalesiyle Özdemir, ikinci bir hayata gözlerini açtı.
Kadir amcamızın şöyle bir özelliği var. Kendisi evde rahatsızlanıyor, kalbi duruyor. 112 çağrı merkezine çağrı yapılıyor. Ambulansımız yaklaşık 3,5 dakikalık bir sürede kendisine ulaşıyor ve yaklaşık 15 dakika kadar kalp masajı yapılıyor. Anlatmak istediğim şeylerden bir tanesi şu. Lütfen 112 çağrı merkezini gereksiz yere meşgul etmeyelim. Trafikte ambulanslara yol verelim.
Kadir Özdemir istirahat ettiği evinde İl Sağlık Müdürü Uğur Bilge, İl Ambulans Servisi Başhekimi Veli Görkem Pala, Doktor Haluk Kıvanç, Acil Tıp Teknisyeni ve Ambulans Şoförü İsa Çam, Acil Tıp Teknisyeni Nurcan Kabacık ve ambulans talebi esnasında çağrıyı karşılayan Şerife Tekindor tarafından ziyaret edildi.
Bugün Kadir amcamız gördüğünüz gibi sağlıklı, başımızda, iyi ki var. Teyzemizle birlikte bizi misafir etti. Ben buradan tüm acil sağlık çalışanlarının 1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası'nı kutluyorum. Aynı zamanda da Eskişehir 112 çalışanlarına teşekkür ediyorum böyle bir başarıyı sağladıkları için.
Allah razı olsun. Söyleyeceğim tek kardeşlerimden. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah'ın verdiği ömürden, sizden de.